Bilmem kaç senelik İstanbulluyum. Şu geçidi ilk defa kullanıyorum. Devamı yok mu? Ulan bir de sırtımda yükle şey mi çıkacağım? Geçen işte öyle arkadaşlarla falan toplanmışız. Hani geçen dediğimde dün. Böyle antrenman antrenman falan konuşuyorlar. Hani Belgrad'a gitsek de çantaya yükleri bindirsek o şekilde antrenman, yürüyüş yapsak. Dün yakın saydığım birkaç arkadaşım adalara gitmiş. O da gezmişler, eğlenmişler falan filan, storyler, postlar bilmem ne. O tamam tamam güzel, iyi eğlenceler. Ben gidemedim. İlk yardım eğitimim vardı çünkü. <laughs> İlk yardım eğitimim olmasa da çağırmayacaklardı. Öyle bir sıkıntı var. Benim eğitim biraz erken bitti. Herhalde saat 4'e 5'e kadar, akşama kadar sürer diye düşünmüştüm ama saat 2'de çıktık. Beşiktaş meydana geçtim böyle. Orada İBB Wi-Fi var. Baktım arkadaş story atmış. Allah Allah dedim. Siz hala orada mısınız ya? Dedi biz geri döndük. Ne? Lan sabah 7'de kalkmışsın, adalara gitmişsin gezmek için. Saat 2'de seni arıyorum, diyorsun ki geri döndük biz. Hiçbir şey yapmamışsınız ki. Şimdi birbirinden bağımsız iki olay anlattım. Ne alaka diyeceksiniz. Sırtımda yük var ve adaları geziyorum. <laughs> Bu kadar. O gelene kadar çılgınca şeyler yapıyorum. Bölüm 8'e hoş geldiniz. Bir şey diyeceğim. Ben şu son zamanlarda hayatı çok protest yaşıyorum ya. Hani gerçekten. Sevgilin mi yok? Tamam. Video serisi çek. Saçma sapan şeyler yap. Bu şekilde protesto et falan. Arkadaşların sessiz mi takılıyor? Onları protesto et. Bir şey canını mı sıktı? Video çek, onları protesto et falan filan. Yani gerçekten ne işe yarıyor bilmiyorum ama belki bir işe yarar diye. Bu çantamda ne olduğunu falan şöyle gösteremiyorum değil mi? Allah kahretsin adam gibi. Bu çantada işte Allah elimi sikeyim. Bir şey yok gerçekten. Bir tek su var benim işime yarayacak. Onun dışında full ağırlık. Uyku tulumu ne işime yarayacak? Günübirlik gidiyorum zaten. Bir sürü kıyafet miyafet falan filan. İşte ağırlık koydum 2-3 tane. İşkence olsun diye taşıyorum yani bunu. Bu bölümün olayı sürekli ayakta olmam ve sırtımda ağır bir şey taşıyor olmam. Neyse bu giriş çok fazla uzun oldu. Biz en iyisi geçelim. 6 dakika 35 saniye. Benim şu girişi kaydetmem 6 dakika 35 saniye sürmüş. 40 saniye. 41. 42. Bak Tophane Meydan Çeşmesi. Söyle bakayım ha, dün bunları yaptınız mı? Ha? Gördünüz mü bunu? Bu çalışıyor mu lan? Çalışıyormuş. Bu ne? Heykel falan mı? Yok. Metal garip bir şeymiş pardon. Havalandırma. Ne saçma bir şey lan bu. İşte buram buram mimari kokuyor. Tarih kokuyor. Artık buranın ne olduğunu bilmiyorum ama ha, kültür ve sanat merkeziymiş. Şu geziyi arkadaşlarımdan çok daha verimli geçireceğim, tamam mı? Ben buna ant içtim. Bakın şimdi size muhteşem bir şey göstereceğim. Da o jeneratör beni çok fena bozdu. Çok fena bozdu. Seninle de helalleşeceğiz lan. Jeneratörle de helalleşeceğiz. Türk aile yapısına zarar verebilecek bir takım görüntüler. Bunun umarım şaka olduğunu falan anlamışsınızdır. Yoksa kavga ederim. Böyle kocaman bir şehir atları vapuruyla falan gitsek daha güzel olmaz mıydı ya?
Eyvah eyvah. Heh. Bu story'yi ben de atıyorum. Ne var yani? Ah. Heh. Mutlu oldun mu? Aydos mu la o? Gitmiştim sanki ben oraya ya. Evet, kara göründü sonunda. Kınalı Adaya geldim. Şöyle göstereyim. Ne yapacağımı bilmiyorum ben de, öyle dolaşacağım. Adayı turlayacağım. Sonra diğer adaya geçeceğim. Dördünü de bu şekilde gezmeyi düşünüyorum. Bakalım neler var neler yok. İşin kötüsü gezilecek yerlere de bakmadım, tamam mı? Yani mal gibi geldik işte buraya. Umarım bu yukarısı bir tapınağa falan çıkıyordur. Çıkacağım çünkü. Aa bak ne kadar güzel bir ağaç değil mi? Buranın olayı bu mu yani? Böyle çiçekli böcekli yollar mı? Bu kadar mı? Yasaklı bir yola giriyormuş gibi hissediyorum ama hayırlısı bakalım. Yok lan, normal sokakmış. Hadi ufak bir oyun oynayalım. Şurada 17 yazıyor. Modülü 11 kaç? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan gidiyoruz. Bir şey soracağım. Ne alaka? Gerçekten ne adalardayız lan. Bir tık yorulmuş olabilirim. Korktum lan. Böyle köpek havlaması, at kişnemesi, garip bir ses çıktı. Adam öksürüyormuş. Abi az önce vapurda çaycı. Baktım kızları falan güldürüyor. Stand up yapıyor adam böyle. <laughs> Ya böyle millet sevgilisiyle gelmiş, eşiyle, karısıyla, kızıyla, çocuklarıyla gelmiş, arkadaşlarıyla gelmiş. Ben yapayalnızım. Ayıp değil mi ya? Ya biz sözde buluşuyorduk. Ne oldu? Heh? Bana bir söz verdiniz, kaçtınız hemen. Ben tek başıma buralara geliyorum. Abi videomun şöyle bölünmesinden nefret ediyorum ya. Bir tane kadın geçti bana böyle bakıyor. Hayatında hiç mi trekking çantası görmedin, hiç mi mat görmedin? Buna şaşırıyorlar ya. Ulan yoldan dümdüz yürümek bize zehir oldu yemin ediyorum ya. Geziyorum işte, ne var ne bakıyorsun suratıma böyle yani. Devam edelim. Ya bak bir arkadaşım dedi ki bana, sen bu insanları çağırsan bu insanlar senin yanına gelirler. Gelmiyorlar, gelmiyorlar. Yok birinin sınavı var, ödevi var, öbürünün bir şeysi var, ne bileyim düğünü var falan filan. Sıra gelmiyor işte bize. Allah bilir nereye geldim ben. Bunu en son yaptığımda pek eğlenmemiştim ama hadi bakalım. Ne güzel bir yol değil mi? Sinekler yanağımı öpücük kondurup gidiyorlar. Çam ağacının dikenleri falan batıyor. Hayatımda yemediğim pendiği dallardan yedim. Bak bu benim sözüm değil. O yüzden pendik dedim yoksa. Benim Türkçem bozuk falan değil yani. En azından yazarken değil. Sen bana saldıracak mısın? Aha. Ben geçmek istiyordum da. Sessiz sakin yol verdi bana. İnanmıyorum. Ormandaki bir köpek bana sessiz sakin yol verdi. Ve kafama çam ağacı girdi. Oğlum nereye çıktım lan? Aa, park varmış. Ümit Parkı.
Yeah. Şuradan aşağı inmeyi planlıyordum da. Şurada köpek var. Belki geçeyim bir dakika. Belki bir şey yapmaz. Kaçıyor. Tamam. Görüşürüz. Arkamdan kovalama beni. Sizin huyunuz biliyorum çünkü. Huyunuzu suyunuzu biliyorum. Vallahi arkamdan geliyor. Şükür kovalamıyor. Ben bir yere geldim ama bunlar o Aydos'taki tırtıllar değil mi lan? Ben şuradan aşağı iniyorum. Burada bir şey yok. Aa, bak sahil var şurada, ne güzel. Yeah. Kesin paralı falandır. Abi düşünsene, çoluğunla çocuğunla denize girmek istiyorsun. Tam böyle kıyıya yaklaşmışsın, bir tane adam seni durduruyor, diyor ki dur bana 70 lira ver öyle gir. Neden? Çünkü burası benim mülküm, ben yarattım burayı da. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Adanın arka tarafına geldik ha. <laughs> Bir yarım saat daha yürü. Oğlum çok güzel yer lan burası diyecektim ki koltuk çöpleri ne? Abi, niye orada mobilya? Niye orada yığın var lan? Pardon, ben bu sağ tarafı görmemişim. Teller olduğu için. Bahse varım Kınalıada'da böyle bir yer olduğunu bilmiyordunuz. Büyük ihtimal çökecek ama gidip bir tane fotoğraf çekeceğim. Aa çökmedi. Fotoğraf nasıl çekeceğim biliyor musun? Bu videoda kalacak. Telefonu şuraya yaslayacağım. Şurada 2-3 tane poz vereceğim. Ve videodan onlara ekran görüntüsü alacağım. Yalnız başına olunca insan böyle yaratıcı yollara falan başvurabiliyor. Şimdi şey ayarlamam lazım açıyı. Var mı gözüküyor? Hayır bak, çekerken şurayı almamış ya. Bu biraz kötü oldu. Yoksa arkadaşım mı oldu lan? Oo. Yalnız harbiden şöyle bir yerde yaşamak isterdim. Keşke birazcık param olaydı. Agalarla sahilde gaklamaca. İnsanlar ve telefonumu çalacaklar korkum olmasaydı şurada kaya tırmanışı yapıp bunu videoya alacaktım. Neyse bir dahaki sefer artık. Abi o halı sahadaki çimler gerçek çim değil. Hani biri buranın sahibine falan bunu söylesin. Sokaklar çok güzel. Agalarla miyavlamacı. Evet, iskelenin oraya geri döndük. Ya uyardığınız için teşekkür ederim. Bunu kontrol etmeme gerek kalmadı. Ha, bunlar Türk aile yapısına zarar verebilecek otobüs. Yani aynı yerlere geri döndük. Tam vaktinde geldim ha. Vapur da geldi. Ah shit, here we go again. Aa çok güzel bir bina. Neymiş bu? Kiliseye benziyor ama. Evet güzelmiş. Dur lan, dilek dilemedim. Neyse boş ver, gerek yok ya. Tanrı zaten benim ne dileyeceğimi biliyor ki. Şişli'den Bakırköy'e vapurla geçmek. Wow. Aa cemevi de varmış. Muhteşem bir sokak ve Bakırköy Belediyesi. Burası mıymış? Tamam. Geçmiş olsun. Benim boynum ağrımaya başladı bile. <laughs> Şu rakamları toplayacağım ve çıkan sonuç tekse buradan, çiftse buradan gideceğim. Şimdi bakalım şöyle 3, 8 artı 12, 15 daha tek. Şuradan gidiyoruz. Ve avcılar ne ara geldi lan? Ve yine şişle. Burası öylesine bir mahalle ama yine de geziyorum işte. Ne? Çünkü kendimi ezdirmemem gerekiyor. Bu gezinin verimli geçmesi gerekiyor. Her bir metrekareyi değerlendirmem gerekiyor. Ne kadar apartman, ev bilmem ne varsa hepsinin yanından geçeceğim. İçimden bir ses buraya çıkmamı istedi. O yüzden buraya çıkıyorum. Çıkmaz yola geldik. Ve şuradan gitmek istemiyorum. Bunu yapmak zorunda değilim. İyi ki de yapmışım. Yola devam edebilirim elbette. Ama önce sırada manzaranın tadını çıkarmak var. Mükemmel. Bir tane yılanın teki ölmüş burada. Şaka lan şaka, kemer bu. Hadi toparlanalım artık. Bel fıtığı Murat yoluna devam ediyor. Ama oradan değil. Buradan. Vay ananı avradını. Birazcık daha ilerlesem şuradan böyle bir manzarayla karşılaşacakmışım. Yalnız bu harbiden çılgınca. Bir elimde telefonum var ve düşersek sıçtık. Kesin net ölüm yani. Sen uçarak geliyorsun tabi. Aman tanrım, her yerdeler. Her noktaya konuşlanmışlar. Şu an bir tane ayı gelse beni kovalasa kaçacak hiçbir yerim yok. Hayır bir de yol var ama ben bilerek uçlardan gidiyorum tehlikeli olsun diye. Neden? Çılgınca olmaz o zaman. Mesela buradan nasıl geçebilirim? Düşmeyi göze alarak. Of, ben çoktan sıçmışım. Ben ölmüşüm oğlum çoktan. Haberim yok. Cesedimi gömmüşler. Gömecekler birazdan, bulamayacaklar da. Korktuğum için bence şu an gidemiyorum. Şu an kilitlendim burada. Adım atmaya korkuyorum. Geri de gidemiyorum. Kaldım burada. Şuraya gitmekten başka güvenli yol yok sanırım. Bu kadar çılgınlık yeter anasını satayım. Yalnızlık ne kadar mı tehlikeli? Aha işte bu kadar. Ha bitmedi yani, daha oraya çıkacağız. Bunu yapmak gerçekten zorunda değildim. Yollar iyice darlaştı. Çalılar dikenli. Ha siktir, örümcek ağı var ve üstünde örümcek var. Ya siktir et, doğadayız yani, bir de <laughs> onu mu düşüneceğiz? Öleceksin gideceksin, hala üstüme örümcek konacak mı? Ne burası? Sunak falan mı? İnşallah benim de yüzüm gülür. Şu anda dalların beni rahatsız ettiğini düşünüyorum değil mi? Ama hayır, aslında doğa ana beni seviyor. Bana ellerini açıyor. Kucak açıyor. Okşuyor beni. Buradan düşersek göreceğiz anasını satayım ne oluyor ne bitiyor, kim kimi seviyor. Harbiden sakat yere geldik anasını satayım. Bir de taş var bak, oradan kesin düşeceğim. İşin kötüsü bunu yüklü çantayla yapmak. Yani kaç kilo yük taşıyorum sırtımda Allah bilir. 50 litrelik çantayı yükledim. Yine kilitlendim ben galiba. Tamam yapacağız, hadi bakalım. Şurayı tutundum. Destek aldım. Tutunuyorum, hala tutunuyorum. Şu tarafa doğru çıkacağım. Ayağımı sağlam bir yere dayadım. Bitirdim. Ha, basitmiş ya. Sadece çantamda kilolarca yük olmasa daha basit olur. <laughs> Çıktım. Çok daha sakin, çok daha güvenli bir yere geldik ve sanırım daha fazla çıkılacak yokuş yok gibi görünüyor. Gelebilecek en tepe noktaya geldim ve şimdi burayı dönüp iskeleye geri döneceğim. Bir rahatlama geldi. Aa, merhaba Kınalıada, merhaba. Evet, şöyle yarımada şeklinde bir mahalleye geldik. Aşağı inelim bakalım ne bulacağız. Yani böyle bir yere gel, ananı sikim, otlara bak. Aşağıda sahili vardı da para falan alırlar diye gitmedim. Zaten ilk defa mı sahil görüyoruz anasını satayım. Gitmeyi verek ona da. Vay anasını avradını, bu ne oğlum? Harbiden tam bir cennet yolu ya. Buranın Türkiye'de olduğuna inanamıyorum. Buranın İstanbul'da olduğuna inanamıyorum. Ve buranın abonman kartına gelebileceğime inanamıyorum. O çok güzel lan.
Bir de arkadaşım falan olsaydı. Acaba burada böyle tarihi eser müze gibi bir şey mi var yani? Benzemiyor. Yıkık dökük bir yere benziyor ama normal ev gibi lan. Ama tarihi eser gibi aynı zamanda. Sur gibi duruyor orada, baksana. Şimdiki kaya tırmanışçısı birazdan alevlendi. Guess what? İskelenin oraya geri döndük. Bakın nereye geldik. Herkese açıkmış, güzel. Girebiliyorum yani öylece. Süper. Merhaba. Kapı var burada. Oradan mı gireceğiz yoksa bahçeyi mi dolanacağız sadece? Benim de böyle evim olsa ben de masal yazardım. Ne var yani? Hikaye. Pardon, hikaye. Ha, bahçe bu kadarmış. Sanırım kapıdan girmemiz gerekiyor. Bu mektup benim arkadaşlarıma gelsin. Ya da beni arkadaşım sananlara. Vay vay vay. Sıradan bir tavla gibi duruyor ama Sait Faik Abasıyanık'ın tavlası. Sırf müzede sergilendiği için değerli o şey benim için şu an. Espri de yapmayacağım gerçekten. Dokunmayalım arkadaşlar, böyle şeyler. Yapmayalım. İşte böyle sıkıcı kağıtlar falan. Vay be, adamın teknolojisi bile varmış bak. Düşün yani, adalar manzaralı bir yerde, şöyle bir yerde oturuyorsun ve kitap yazıyorsun. Bir teknoloji daha.
Vapur yine harekette. Heybeliada, Büyükada, Bostancı.
Saçımdan bu çıktı. Bir dakika, bir tane daha var. Böyle sokak lezzetleri videoları falan çekmeyi ben de isterdim ama bu video öyle bir video değil. Yani hayatta kalmam lazım olabilecek en ucuz şekilde çünkü fakirim. O yüzden markete girdim. İşte bunları aldım. Bir adet süt dilimi, kefirix, tatlı sandviç, bir de çiğ köfte. Bu ikisini sırf zevkine şimdi yiyeceğim. Diğerlerini de artık güzel bir mekan bulduğumda manzara eşliğinde falan yerim. Oğlum bu paket adam gibi açılmıyor mu lan? Şuradan yırttım. Şuradan yırttım. Şuradan. Dört köşeyi de denedim. Hepsi elimde kaldı. Baksana. Neyse ki anahtarım var. Yani anca böyle açacağız abi. Yoksa açılmaz yani bu. Baksana. Ve bir şey söyleyeyim mi? Market çok kalabalık. Yani vapurdan inen herkes o markete gitti. Tavsiye vereyim. Marketi biraz bekleyin öyle gidin. Ne bileyim, gezin dolaşın ondan sonra gidin. Biraz sakinleşsin ortalık. Vapurdan iner inmez gitmeyin. Hayır, bir de nüfusuyla ters orantılı olarak mekan çok küçük. Tamam, buranın yerel nüfusu az olabilir ama buraya ziyaretçiler falan geliyor. Yani o kadar dar bir markette. Yani bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Burada bir kilise daha var. Yok, bu değil, şu. Şöyle çok da tatlı bir saat kulesi var da. Burası kapalı büyük ihtimalle. Burada bir sokak daha varmış. Böyle görmedim. Adalarda böyle ara sokaklar falan var ya. Çok var. Hani arabasız marabasız falan. Beyoğlu gibi. İşte öyle klasik adalar sokakları falan. Aa, bir çeşme daha. Ne güzel. Kapalıymış. Böyle bu sokaktan ilerleyeceğim. Bakalım ne var ne yok. Hava sıcak. Tek başıma. Sırtımda kocaman bir yükle. Heybeliada'da geziyorum. Şunu ısınmadan içeyim bari.
Sokak lezzeti. Anladın? Sokaktayız ya. Bu sokağın benimle hiçbir alakası yok. No no no, not again, not again. Bu tarafa döneceğim. Buraya 3 sene önce gelmiştim. O girişi paralı olan orman travmasını ilk defa burada yaşamıştım. Şu karşıdaki tepe saçını ikiye mi vurdurmuş ne? O ne oğlum? Evet, herkese tekrardan merhaba. Şu anda Ümit Tepesi'ndeyim. Yanımda bir tane manastır var. İçeri giriş ücretsiz. Ya, video çekilmeye falan izin vermiyor. O yüzden çekmedim. Bahçesi falan güzel, mükemmel. Gidin görün işte, ne bileyim. Labirent gibi yer anasını satayım. Daha bunun büyük adası falan var. Oho. Biz şuradan devam edelim. Evet, sonunda bir tane daha müze bulabildim. Yok canım, biz babacan adamlarız, öyle şeyler yapmayız. Yok canım, gerçekten bu sefer öyle bir şey yapmayacağım. Bekleme, bekleme, yapmayacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Mükemmeldi bu arada. Ha? Rehber böyle yaşayarak anlatıyordu resmen olayları. Böyle hayran kaldım, mükemmel. Ne detaylar detaylar verdi. Ulan koskoca üniversitede tarih dersi alıyoruz, tamam mı? Adamın İnönü hakkında anlattığı şey şu. Diktatördü. Padişahtan daha çok yetkisi vardı gibisinden. Ama ne bileyim, hani buraya gelip daha çok şey öğrenebilirsiniz bence. <laughs> Tavsiye ediyorum. Evet. Heybeliada'nın arkası tam olarak böyle gözüküyor. Aslında tam olarak öyle değil de böyle gözüküyor. Ya da böyle. Ya da böyle. Bak böyle gözüküyor işte. Özellikle o Keltepe var ya, bak şurada. Böyle gözüküyor. Minik, tatlı bir kavşak. Ağırlıktan, sıcaktan ve birazcık da susuzluktan olsa gerek hayal görmeye başladım. Yani şöyle yolun önüne bir tane şey tilki atladığına eminim. Sonra bir baktım tilki milki yok. Allah Allah. Dayan aslan. Dayan, daha büyük ada var, dayan. Az önce yanımdan iki kişi geçti ve aynen şöyleler. Bak böyle yola. O gösterdiğim koydan zaten yukarı doğru çıkınca dümdüz Harp Okulu'nun oraya çıkıyorsunuz. Oraları çekmedim. Yani aklınızda bulunsun, böyle karakol, şehitlik ya da askeri statüde herhangi bir mekanda fotoğraf ya da video çekmek yasak. <laughs> Ben de çekmedim o yüzden. Yani demem o ki dönüp dolaşıp tekrardan iskelenin oraya geri döndük. Biraz daha tabii aşağı inmedim ben. Şu anda tepelerde falan takılıyorum. Yarım saat sonra falan kalkıyor vapur. Öyle işte. Neden bir çılgınlık yapmayalım ki? Zaten bu senin amacı da o değil mi? Acaba diyorum haddimi bilip daha fazla gitmesem mi? Şuraya mı git? Yani o zaman çılgınca olmazdı tabii. Merhaba kedi. Şimdi şöyle yapacağız. Yazı tura atacağız. Yazı haddini bil. Tura abart amına koyayım. Yazı. Haddimizi biliyoruz. Daha yukarıda ne olduğunu merak etmeden asla başarılı olamazsınız. Nereye geldim lan ben? Lan yoksa şurası Keltepe? Buradan da ayrı bir güzel gözüküyormuş. Keşke gelmeseymişim, bir bok yokmuş burada. Hiç bakmayın öyle, çıkması kadar inmesi de zor burayı. Aa, buraya geri döndük. Şuraya girip bir su alayım, yoksa öleceğim bugün. Oğlum 1,5 litre su yok lan burada. Belki buralarda bir yerde vardır. Sen harbiden hayat olabilirsin.
<coughs> Lan ben buna Burgazada'ya gelirken binmiştim demin. Omuzlarım acayip ağrıyor. Ve şurada bir tane kemik oynuyor şu anda. Bu normal mi bilmiyorum. Şimdi şöyle. Büyük ihtimal saat 4'te varacağız. Buranın Kadıköy'den farkı nedir acaba? Kafeler var, insanlar bol, denizi var, müzeleri, sinagogları, işte kiliseleri falan da var. Yine öyle sokaklar, mokaklar falan. Yeni bir şey yok. Bakın ne dedim? Sinagog var işte ama kapalı. Oha! Bunlardan uzun zamandır görmemiştim. Burası ana cadde. Burası Büyükada'nın her yerinde gezeceğimiz o cadde. Adalar Müzesi'nin oraya geldik de müze 15 dakikaya kapanıyor yani. Bir de siz oraları görmediniz ama ben o kadar yürüdüm, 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 yürüdüm ve daha yürüyeceğim. Hani şuradaki tepe var ya, onu şöyle dolanacağım, sonra daha devam ediyor yol. Evet, bu sandviçlerden bir tanesini çıkardım, yiyeceğim. Çünkü acıktım. Ve anahtarı çıkardım. Çünkü bu paketler bilen bilir çok zor açılıyor. Bak şu uçla delik açıp öyle açacağım. Mission completed. Aa, bu çöpü de şuraya bir yere sıkıştırayım, daha sonra atarım. Yol üstümüzdeki duraklardan bir tanesi de bu görmüş olduğunuz kabristan. Yani orada kabristan yazıyor diye kabristan dedim ama bildiğin mezarlık burası. Manyak lan bu. Az önce benimle yarışıyordu. Şimdi gel diyorum gelmiyor. Şş, oğlum geleceksin mi? <laughs> Kafayı yiyorum oğlum. Ne yaşıyor bunlar ya? Bu çantayla ayağa kalkmak ne kadar zor sen biliyor musun? Ben o kadar geziyorum, meziyorum ama gezerken de bir o kadar boş bilgi veriyorum. Bakınız mesela o atlar nerede falan filan diyoruz ya. Öyle bir muhabbet vardı hani. O çiftliğe geldik. Bu videonun başlığını buldum. TRANSADALAR. Nasıl? Burası at pisliği kokuyor. Evet. Burası da Büyükada'nın arkası olsa gerek. Arkada Bursa gözüküyor. Dağlar mağlar falan var. Ve şuradaki ufak bir ada var. Şurada bir 5-10 dakika mola vereyim dedim. Yani pek de iç açıcı bir yer değil yolun kenarı ama dünyalara bedeli. Oha inek var la. Oha kaya. Yalnız bir şey söyleyeyim, kayalar çok güzel dizilmemiş mi? Baksana şu tiplere. Ben oraya doğru gidiyorum. Wow. Şu kayaya tırmanmazsam kendimi buraya boşa gelmiş gibi hissederim. O yüzden seti hazırlayalım.
Vazgeçtim. Sonunda gölgeli bir yere geldim. Yola bak anasını satayım ya. Çok güzel. Yorgun olmasam, sıcak olmasa çok güzel. Çok iyi lan. O kadar yorucu yolun ardından dinlenebileceğim bir yer yapmışlar. Bakın burada bir easter egg var. Şu manzarayı izleyin diye buraya bir bank koymuşlar. Öldürecek misin sen bizi? I can feel it. Geldik. Şuraya çıkana kadar götümü kaybetmiş olabilirim. İşte her şey bunun içinde. Aa, hemen gitmeyelim ya. Şuraları falan da görelim. Vay vay vay. İnsanlar neler neler yapıyor bak. Şurası daha güzel. Kurdele falan var en azından. Siktir. Filmlerde gibiyim oğlum. Bu ne? Aa, çok efso değil mi lan? Tamam, bu kadar yeter. Hadi geri dönelim. 19.35 vapuruna yetişmem lazım. O yüzden bu kadar hızlı oldu. Oo, bakın çeşme var. Çalışıyor mu? Oo, çok iyi. Ananı avradını, bu ne lan? Evet, vapura geldik. Vapur da kalkmak üzere. Ben artık son sandviçimi yiyip dinleneceğim burada. Tabii ki de şöyle anahtarla açacağız. Ulan burada tuhaf bir şey dönüyor ama hayırlısı bakalım. Evet, güvenli bir şekilde Kadıköy'e gelmeyi başardık sağ salim. Şimdi buradan metro, Marmaray, otobüs yapıp eve döneceğim. Adım sayar uygulamama göre 62.473 adım atmışım bugün toplamda. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum şu anda ya. Eğer bu videoların devamının gelmemesini istiyorsanız bu videoların lehine kanalın yayılmasını sağlayacak şeyler yapın ki o bu videoları daha çok görsün ve videolar artık bitsin. Nasıl fikir? <laughs> Kalın sağlıcakla.